Merhaba arkadaşlar, bu videoda yine rica ve istek cümlelerine dikkat ediyoruz. Onlarla alakalı çalışma yapacağız. Would you mind? Would you mind sakıncası yoksa anlamı taşıyor arkadaşlar. Can you, could you for me please? Benim için yapabilir misiniz lütfen? O nokta nokta gelen şeye işte bir istekte bulunacaksın. Mesela can you open the window for me please? Could you e, open the door for me please gibi. Could you possibly, could you possibly mümkünse anlamı taşıyor arkadaşlar. I'd appreciate it if you could. Yapabilirsen sevinirim. I'd appreciate it if you could. Can I ask you to or could I ask you to? İşte senden ya da sizden bir şey isteyebilir miyim? Could daha resmi oluyor. Daha böyle e, saygı duyduğunuz, sizden yaşça büyük insanlarla konuşurken. You couldn't, you couldn't, could you? Yapamaz mısınız? Mesela you couldn't open the door, could you? You couldn't open the window, could you? Yapamaz mısınız derken böyle bir kalıp kullanıyoruz arkadaşlar. You're welcome. You're welcome. Rica ederim. No problem. No problem. Sorun değil. No way. No way. Sorun yok. Will, would, can, could hep ricalarda kullanılıyor arkadaşlar. Will you please open the door? Would you please open the door? Can you please open the door? Could you please open the door? Hepsi bir şeyi yapmasını istiyorsunuz karşı taraftaki kişinin. Do you mind? Sakıncası var mı? Do you mind'dan sonra bir fiil kullanacaksak ing takısıyla kullanıyoruz. Do you mind opening the window? Do you mind opening the door? Do you think you could? Yapabileceğini düşünüyor musun? Do you think it would be possible to? Sizce mümkün mü? Would it be possible for you to? Sizin için mümkün mü? Would there be any possibility of? Herhangi bir ihtimal var mı? Would you be kind enough to? Would you be kind enough to? Yapabilir misiniz? Kullanılabilir arkadaşlar. Evet, teşekkür ifade eden cümleler. Thank you, thanks, many thanks, thanks a lot, thanks a bunch, it's very kind of you. Hep bunlar karşı tarafa teşekkür ediyorsunuz. I really appreciate it. Thank you for everything. I owe you one. You saved my life. I'm so grateful. Thanks a million. Responding yine yanıt verme bir teklife. Yes please, that would be great if you don't mind. Yes, thank you. Ya da red cevabı verme. No thanks, no thank you.
Evet, birine bir şey teklif etmek. Can I help you? Shall I open the window for you? Would you like another coffee? Yani başka kahve ister misin? Başka. Yani bir tane içmiş, tazelemek istiyor. Would you like to rest? Would you like to rest? Dinlenmek ister misin? Would you like to kalıbına dikkat edelim. Bu çok kullanılıyor. Would you like to'dan sonra, to ifadesinden sonra yalın bir fiil kullanıyoruz arkadaşlar. Evet, şöyle bir yavaş yavaş geçiyorum. Sizler de inceleyin. Yani sadece dinleyerek olmuyor. Mutlaka tekrarını yapıyoruz arkadaşlar. Aynen benim gibi telaffuzunu yapın. Hatta e, siz de kendiniz cümleler kurmaya çalışın. Evet, başarılar.